Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Naruto'da Senju klanı hakkındaki mantıksız on şeyin listesiyle karşınızdayım. Senju klanı Naruto'da en önemli şeylerden bir tanesi. Ama bu kadar göz önünde bulunup da bu kadar eksik yapılan bir şey olması çok saçma geliyor bana. Bu eksiklikten kastım sadece böyle konuda eksiklikler değil, bazı adaletsizlikler, bazı tutumsuzluklar da var. Ben de bugün bunları listelemek istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Sadece Hashirama'nın Root Release Kekkei Genkai'ye sahip olması. Hashirama Senju klanın tarihindeki en önemli kişiydi. Bu herkesin bildiği değiştirilemez bir gerçek. O sadece bu devletlerin savaştığı dönemdeki çağda en güçlü kişi olmakla kalmadı. Aynı zamanda bu tekniğe sahip tek kişiydi. Şaşırtıcı bir şekilde bu tekniğe bu klanın başka hiçbir üyesi sahip değildi. Ki bu da mantıksız yapıyor çünkü klan güçlü bir klan. Tamam, Hashirama gerçekten çok güçlü bir karakter ama sadece onun kullanabildiği bir teknik olması çok saçma. Hashirama'nın torunları da bu gücü kullanmayı başaramadılar. Sanki sadece Hashirama Otsutsuki'nin soyundan geliyormuş gibi gösterildi gibi geldi bana. dokuz. Uchiha klanıyla savaşmamalılardı. Devletlerin savaştığı çağda Senju klanıyla Uchiha sürekli birbirlerine üstünlük göstermek için savaşıyorlardı. İki klan üyeleri her zaman birbirlerinin boğazlama derdinde ve neredeyse eşit derecede uyumlulardı. Uyumlu olmalarını geçtim, bir noktadan sonra Senju'nun bir kalıtsal özel gücü yok. Böyle düşünüldüğü zaman bütün Uchiha'ların Sharinganları var. Yani Uchiha'ların bütün hepsi güçlüyken Senju'nun böyle özel güçleri olmadığı için onlarla boy ölçüşemeyecek olmaları gerekiyor. Tamam, bu konuda istisnalar var. Kurama doğuştan bir dahi olduğu için çok güçlü bir ninja. Hashirama'nın da Sharingan'la eşleşecek kadar güçlü bir teknik olan Wood Release Kekkei Genkai'ye sahip olması var. Ama Senju klanının geri kalanının onları öne çıkartacak spesifik bir özellikleri yok. Böyle olunca da mantıken Senju klanı değil de Uchiha klanının daha baskın gelmesi gerekiyordu. sekiz. Senju klanının kökleri açıklanamıyor. Senju klanı güçlü bir klan. Bunu herkes biliyor, böyle sürekli tekrarlanan bir bilgi. Çünkü Altı Yolun bilgesinin küçük oğlu Asura Otsutsuki'nin doğrudan torunları. Ama soy isimleri Senju. Neden Senju klanının adını taşıdığı veya nasıl olduğu açıklanmadı bir türlü. Bence şöyle düşünüldüğü zaman Asura'nın çocuklarının soy isimleri hep Otsutsuki. Yani onların çocuklarının, Senju'ların da soy isimleri Otsutsuki olması gerekirken Senju olmuş. Bu ad aniden ortaya çıkmış ya da ne olmuş, nasıl edinilmiş hiçbir bilgi paylaşılmadı. yedi. Klanın soyu Tsunade ile sona eriyor. Senju klanının ismini taşıyan son kişi Tsunade. Yani Senju klanının üyelerinin sayıları bir şekilde azalmış. Şöyle bir uyumsuzluk var. Konoha kurulduğunda orada yaşayan insanların büyük bir kısmı Senju klanına aitti. Diğer büyük bir kısmı da Uchiha klanından oluşuyordu.
Animeye baktığımız zaman Uchiha klanının gerçekten büyük bir topluluk olduğunu, tabi Itachi öldürene kadar çoğunluğunun yaşadığını gördük. Ama Senju klanında sadece belli kişilerin isimleri geçiyordu. Mesela Hashirama'nın çocukları var ve hiç görünmedi bu çocuklar. Diğer üyelerin de çocukları var ama diğer üyeler sanki Senju klanından değilmiş gibi gösteriliyor. Yani daha doğrusu öyle yansıtılıyor ekrana. Çünkü o kadar kalabalıklar ki ilk kurulduğu zaman nasıl oluyor da bu kadar kısa süre içerisinde hepsinin soyu tükeniyor? Da hepsi bir anda köyü terk edip kaçıyorlar mı? Hiç böyle bu şekilde bahsedilmiyor. Ama bir şekilde köyde Senju'dan sadece bir kişi kalıyor. Bir savaş ya da Itachi'ninki gibi herhangi büyük bir olay olmadan nasıl oldu da bu kadar kalmışlar? Biraz mantıksız geldi bana. Hashirama Senju'dan sonra klan lideri olmadı. Hashirama genç yaşta Senju klanının lideri oldu. Sayısız savaşlara girerek çağın zirvesine yükseldi ve en güçlüsü olarak tanındı. Hashirama bunlardan dolayı da haklı olarak klanın lideri yapıldı ve Konoha ve daha barışçıl bir dünyanın oluşumunda çok önemli bir adım oldu bu. Daha sonra ne olduysa oluyor ve Hashirama'dan sonra klanın bir lideri olmuyor. Tobirama her ne kadar Hokage olsa da klanın lideri olarak tanınmıyor. Yapımda Hashirama bilinen son resmi lider olarak geçiyor. Aynı şekilde Uchiha'ya bakıldığı zaman sürekli bir liderleri olmuş gibi gösterildi. Bunu böyle söylememin sebebi hani lider olmasaydı sonradan tekrar lider seçilmezdi diye düşünüyorum. Sasuke'nin babası ölmeden önce klanın lideriydi ve bu gelenek olarak sürdürülmüş ve o adamın sözünü dinliyorlardı. Ama Senju klanına bakıldığı zaman biraz önce dediğim gibi öyle bir şey gözükmüyor. Senju klanı Uchiha'ya tercih edilmemeliydi. Uchiha klanının üyelerinin Konoha'da geçirdikleri süre boyunca çok fazla sorunla uğraştıkları bir sır değil. Klan dışlandı, hor görüldü, böyle güçlerinden dolayı onlardan korkuldu, onlara sürekli katil muamelesi yapıldı. Itachi tarafından klan katledilene kadar köyün bir köşesine gitmeye zorlandılar. Bunu yapmalarının sebebi savaşan devletler çağı sırasında Uchiha'ların savaşta birçok kişiyi öldürmesi. Ama Uchiha'lar kadar Senju'lar da aynı savaşta savaştılar ve Senju'lar da en az Uchiha'lar kadar insan öldürdüler. Bu savaşlarda en güçlü iki klandan biri olması nedenleri de bu savaşta çok acımasız ve güçlü bir şekilde ilerliyorlardı. Ama şöyle bakıldığı zaman sırf Sharinganları olduğu için Uchiha'lar düşman, Senju'lar da kahraman gibi gösteriliyor. Yani burada bence büyük bir haksızlık var. Senju klanının üyeleri çok basit kayboldu. Biraz önce de dediğim gibi Konoha kurulduğunda Senju klanının birçok üyesi vardı. Ama bu olay sonsuza kadar sürmedi. Birçok üye ortadan kaybolurmuşçasına yok oldu. Ortada bir savaş yoktu, bir şey yoktu ama sürekli Senju klanının üyeleri azaldı. Buna karşılık olarak Uchiha klanına bakıldığı zaman Uchiha klanının daha çok üyesi vardı. Onların da sonunun ne olduğu biliniyor. Itachi öldürdü ama Senju klanında böyle bir olay olmadı, savaş olmadı ama üyeler kayboldu. Aslında mantıken düşünüldüğü zaman Senju klanının karakterlerinin sayısı azalmış, Uchiha'nınki de bir o kadar artmış. Yani Konoha'da baskın olması gereken kişiler bana göre Uchiha'ydı. Çünkü klanın üyelerinin hepsi çok güçlü, Senju'lar ortadan kayboluyor ve onları durdurabilecek bir güç olmaması gerekiyor.
Uzumaki klanıyla bağlantıları gizemli bir şekilde kaldı. Senju klanının ve Uzumaki klanının uzaktan akraba olduklarını biliyoruz. Ama tam olarak nasıl ilişkileri olduklarını veya birbirlerinden farkları neydi onu bilmiyoruz. Hem Senju hem de Uzumaki Asura Otsutsuki'nin torunları. Ama birbirleriyle bağlantıları bugün bile büyük bir gizem olmaya devam ediyor. Uzumaki klanı Senju'ya uzak akrabaları olarak yardım edecekleri savaşan devler çağında da ortalıkta görünmediler. Hem savaş sırasında yoklardı, savaş bittikten sonra biraz ortada göründüler köy kurulurken. Ama köy kurulduktan sonra yine ortadan kayboldular. Sanki böyle olaylara geniş olarak bakıldığı zaman çok güçlü bir klan değilmiş de arada bir ortaya çıkıyormuş gibi gösteriliyor. Anlatıldığı zaman da en çok çakraya sahip olan karakterler bunlar ve mantıken de en güçlü karakterlerin çoğu da buradan çıkması lazım. Tsunade klanın çok yönlü ninja olmayan bilinen tek üyesiydi. Tsunade Hashirama'nın torunu, Senju'nun da son üyesi. Konoha'nın da inanılmaz derecede güçlü ninjalarından bir tanesi. Tıpkı dedesi gibi en sonunda köyün Hokage'si oluyor. Ama şöyle bir çelişki var. Tsunade en iyi döneminde oldukça güçlüyken Genjutsu ile olan yeteneği o kadar da büyük değildi. Senju klanının üyeleri de her üç teknikte çok yönlü bir şekilde güçlülerdi. Senju tam anlamıyla bin beceri anlamına geliyor. Yani bunun biraz da şeye ima ediyor. Bütün tekniklerde yetenekli olduklarını. Ama yapımcılar bunu Tsunade için geçerli olarak saymamışlar. Son olarak da Uchiha'ya benzer itibarları olması gerekiyordu. Senju klanının üyeleri savaşan devletler döneminde oldukça güçlüydüler ve çok sayıda Shinobi'yi öldürdüler. Bunu biraz önce de dedim aslında. O dönemin en güçlü klanlarından birisi olabilmek için çok fazla savaşa girip kazanman gerekiyordu. Bunun için de birçok ninja'yı öldürmen gerekiyordu. Ama Senju hiç böyle yapmamış gibi, sanki Uchiha böyle yapmış gibi gösterildi. Uchiha da o dönemin en güçlü klanlarından ötekisiydi. Ama Uchiha klanının aldıkları canlarla ün yapması sağlanmış. Yani aynı şekilde Senju da bir sürü kişiyi öldürmüş ama her nasıl olduysa bu kötü şöhreti asla kazanmamışlar ve bunun yerine bununla övünmüşler. Yani burada bence biraz çifte muamele var. Bu videoda buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.